Kepez'de bu yıl 44.sü düzenlenen 44. Geleneksel Yağlı Pehlivan Güreşleri öncesinde Kale Grubu tarafından yaptırılan ve İzmir yolu üzerindeki kavşağa konan 6 metre boyundaki güreşçi heykeli düzenlenen törenle açıldı. Açılış töreni öncesinde Çanakkale Mehter takımı kısa bir konser verdi. Dev heykelin açılış törenine Kepez Belediyesi meclis üyeleri de katılırken 2 yıldan bu yana Kepez güreş ağalığını yapan Yunanlı iş adamı Anestis Milyonis de hazır bulundu.
Diğer ekip arkadaşlarımız Ahmet Yenici olmak üzere burada davul zurna ekibimiz var. Hep birlikte heykelin açılışını yapacağız. Şimdi Sayın Başkanımla ağamızı heykel açılışı için meclis üyelerine davet ediyoruz. Eski pehlivan, baş pehlivanlarımız Ahmet Yenici.
Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan açılış töreninde yaptığı konuşmada bu heykelin bu yıl 651. yapılacak geleneksel Kırkpınar güreşleriyle birlikte Osmanlı'nın Trakya'ya ayak basmasıyla başlayan bir hikayeyi anlattığını söyledi. Açılış törenine katılan Mehteran takımının ise Osmanlı ordusunun ritimle cenge götüren bir müzik takımının kendisi olduğunu ifade eden Mutan, Kepez'de de kesintili olsa da 44.sü düzenlenecek olan bir geleneği, atasporunu ve dünya kültür değerini günümüze taşımanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Kepez'in gelişmesi ve kurumsallaşması, yarınlara taşınması için belli geleneklere, belli simgeleri ve belli kilometre taşlarına ihtiyaç var. Bu basit bir figür değil, evrensel bir değerdir. Ve biz bunu özellikle İzmir Karayolu üzerine yerleştirdik ki buradan sporun kardeşliğini, dostluğunu hep birlikte kucaklayalım istedik diye konuştu.
Heykel bu sene 651.si yapılacak. Geleneksel Kırkpınar yağlı pehlivan güreşlerini şöyle geriye doğru götürdüğünüz zaman aklınızı Osmanlı'nın Trakya'ya ayak basmasıyla birlikte başlayan bir hikayenin kendisi. Arkada şu anda görmüş olduğunuz mehteran da biliyorsunuz ki Osmanlı ordusunu cenge götüren, ritimle cenge götüren bir takımın kendisi, bir müzik takımının kendisi. İkisini burada şu anda buluşturduk. Kepezimizin de bu tabi 651 değil ama 44.sü kesintili de olsa 44 yıl önce başlayan bir geleneği, atasporunu ve dünya kültür değerini yaşatmanın gururunu, onurunu yaşıyoruz.
Bunu bilmenizde fayda var. Yapıların geleneksel olması ve kurumsallaşması bugünden yarınlara taşınması için belli figürlere, belli dönemeçlere, belli kilometre taşlarına ihtiyaç var. Beldemize bu pehlivan heykelini kazandıran Çanakkale Seramik Fabrikaları kurucusu sevgili Hacı İbrahim Bodur amcama da buradan saygılarımı sunuyorum. Bu figür sadece basit bir figür, kent figürü değil, evrensel bir değer ve biz özellikle bunu Çanakkale İzmir yolu üzerine koyduk ki buradan sporun kardeşliğini, dostluğunu hep birlikte kucaklayalım diye. Hatta ötesinde bilmektesiniz ki güreş ağamız denizin karşı yakasından bir Yunanlı abimiz, Anest abimiz, kendileri de 2 yıldır bu atasporumuzun, bu sembolünü, bu ritüelinin bir tarafı olan ağalığı taşıyor. Bu sene yalnız sıkı bir rakibi var onun. Evet, sevgili Yasin bırakmayacağım diyor Anesti'ye, ben alacağım dedi bu sene. Biz de ağalık da er meydanında dedik. Ağalık artırmasında Anesti ile Yasin herhalde bayağı bir kafa kafaya yarışacaklar gibi geliyor.
Daha sonra 6 metre boyundaki güreşen güreşçi heykeli önündeki kurdele Belediye Başkanı Mutan ve Yunan iş adamı Milyonis tarafından kesildi.
Diyoruz. Hadi bismillah. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Memleketimiz için, milletimiz için hayırlı olur inşallah. Bir alkış yapalım, alkış. Hizmet edenler alkış alsın lütfen bana. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Ağamıza, meclis üyelerimize, emeği geçenlere. Evet.